Herkese selamlar. Yine muhteşem bir bölümü DH'da geride bıraktık. Sizler Deha dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve en beğendiğiniz karakteri lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bakalım DH'da yeni bölümde neler yaşanacak. Özellikle de arkadaşlar Devran İskender'in sistemini bozmak için harekete geçecek. Biliyorsunuz İskender sezonun başlarında olduğu gibi yeni bir sistem kuruyor ve tekrardan Devransız ve Devran'ın ailesiz bir sistem oturtmaya çalışsa da Devran tabii ki de kendisine yapılanları ve Tim'in intikamı için harekete geçecek ve Devran kendisinden çalınan altınlar hem de arkadaşlar dediğim gibi Tim'in intikamı için tekrardan İskender'in oyununu bozmak için harekete geçecek. Ama Gülce Hanım tabii ki de tamamen bu sorunları ortadan kaldırmak için İskender'i öldürmeye kalksa da İskender merak etmeyin yaşayacak. İskender karakterini önümüzdeki bölümlerde kısa sürede ayağa kalkacağını göreceğiz. Detaylar gelir gelmez de Deha ile ilgili buradan sizlerle paylaşıyorum. Sizler bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.